Ozancığım bırak artık anneciğim, dinlen biraz ya.
Tamam, tamam anne.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba Güzide anne.
<laughs> Gel geç otur.
Güzide anne ne oğlum ya, kayınvalide gibi. Anne desene.
<laughs> Hakikaten ya, abin doğru söylüyor. Anne de.
Peki anne.
Canım. Ne o elindeki?
Baksana bir.
Bakayım. Ne bu? Ha. Veraset ilamının reddi. İhtiyati tedbir talebi.
Üvey annem dava açmış.
Üvey annen hızlı davranmış.
Ne davası? Anneciğim ne o? Bir açıklar mısın?
Yani şey diyor, madem ki benim kocamın öz oğlu değil, o zaman mirastan reddini istiyorum diyor.
Yine ne acelesi varmış bu kadının bu kadar ya. Daha yeni ortaya çıkmadı mı yani kardeşim olduğu? Ne alaka? Ailen falan çok mu zengin yani baban?
Yani epeyce.
Tahmini?
Yani bütün mülkleri paraya çevirsek iki yüz üç yüz milyon falan yapar herhalde.
Hmm. Fena değil.
Dolar yalnız.
Dolar. Geç bile kalmış.
Kim geç kalmış ya? Mevzu ne?
Ee, yok, yok bir şey de ya. Anlatırım ben sana.
Kimse yok mu?
Güzide Hanım, ben Dündar Terzioğlu'nu doğurtan ebeyim. Beni mutlaka arayın.
Evet, şimdi ek dilekçe yazmamız lazım. Hı hı. Şimdi bir de dosyadaki eksikliklere bir bakın da. Tamam. O ek dilekçeyi yazdıktan sonra bana bir mail atın, olur mu kızım? Ben bir daha gözden geçireyim. Tamam. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Hoşça kal.
Anneciğim.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim işte, çalışıyorum oğlum.
Ah.
Nasıl gidiyor?
Ya ofiste kafam veremedim. Eve dönüp burada çalışayım istedim.
İyi yaptın.
Ben rahatsız etmedim seni böyle.
Yok canım, hayır hayır. Kahve içelim mi?
Olur vallahi. Bir sade kahve çok iyi olur. Dur ben... Hah geliyor Zeyno.
Zeyno su getirecektir. Zeyno. Hadi bize iki tane kahve yap be çocuğum.
Hemen yapıyorum. Ee, ballı kek var, onu da getireyim mi?
Sağ ol kızım. Ballı mı?
Evet, cevizli ballı hem de.
Of of of. Tamam bana çay o zaman, tamam kahve değil.
Tamam. Siz Hakim Hanım?
Ben kahve içeyim. <laughs> Sağ ol.
Tamam, hemen yapıyorum.
Nasıl gidiyor işler?
İyi anneciğim. Vallahi her şey yolunda. Ekip bomba gibi. Ya ben olsam da olmasam da bir şey fark etmiyor artık. Her şey böyle tıkır tıkır işliyor.
Yaşasın. <laughs>
Dündar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anne.
Ne oldu? Hı? Ne oldu? Niye düşüksün öyle?
Ters bir şey var. Hem de çok ters bir şey.
Ne diyorsun? Ne oldu ya? Nasıl ters bir şey?
Avukatı aradım. Daha doğrusu eski avukatı.
Hı?
Çünkü artık Ilgın Hanım'ın avukatı kendisi.
Evet.
Tüm mallarıma el konmuş.
Ne?
Hı.
Öyle el koydum demek de oluyor mu ya anne?
Olur olur. İhtiyati tedbir başvurusu kabul edildiyse mahkemece olur tabii.
Yani ne demek bu?
Yani şimdi şu demek, mahkeme sonuçlanıncaya kadar babasının hiçbir malına elini süremez. Yani satamazsın, kiraya veremezsin, bir gelir elde edemezsin.
Ya sonuçlanıncaya kadar bir de.
Öyle.
Peki bu mahkeme <laughs> tahmini ne kadar sürer?
Bu tahmini valla işte üç ay, üç yıl e, gidişata bağlı aslında.
Bu kadar sürer mi gerçekten?
Karşıdaki adamların tutumuna da bağlı ama bunlar biraz uğraştıracak gibi görünüyor.
Peki ben ne yapacağım şimdi ya? Hani dava birkaç yıl sürerse nasıl olacak?
Bulacağız. Bulacağız bir çaresini kardeşim. Hem annem işi çabuklaştırmanın bir yolunu bulur mutlaka. Değil mi anne?
Tabii canım, tabii tabii. Hadi üzme kendini. Mahkemeyi hızlandırmak için ne gerekiyorsa yaparız. Üzme.
Kim demiştiniz?
Ben Cemile Öztan, ebeyim. Kartımı bırakmıştım kapıya. Görmediniz mi?
Yo görmedim ama belki Hakim Hanım almıştır.
Zeyno.
Hakim Hanım, Cemile Hanım ebeymiş.
Ebe miymiş? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Hakim Hanım.
Lütfen oturun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Güzide Hanım, ben Dündar'ı doğurtan ebeyim.
Nasıl anlamadım?
Zeyno! Çayı demledin mi?
Bayağı Dündar'ı doğurtan ebeyim. Eşmeli'de görev yaparken.
Güzide ablacığım. Misafiriniz mi vardı? Ben sizi rahatsız.
Yo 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 hayır. Cemile Hanım Dündar'ın ebesiymiş.
Ne? Nasıl yani ebesiymiş?
Vallahi bilmiyorum ya. Nasıl yani?
Ben doğurttum Dündar'ı. Doğumdan sonra ben temizledim. Ben kundakladım. Annesinin kucağına kendi ellerimle bizzat ben verdim. Annesini tanıyorum. Onun annesi siz olamazsınız. Dündar sizin gerçek oğlunuz değil.
Ama biz D N A testi yaptırdık, rapor var. Cemile Hanım.
Bence bir daha yaptırın. Bakın yine söylüyorum. Annesini tanıyorum. Onun annesi siz olamazsınız. Ben doğurttum onu. Dündar sizin çocuğunuz olamaz.
Yani kadın D N A testi yaptırın diyor. Doğuma ben girdim diyor. Ben doğurttum diyor. Ben kundaklayıp annesinin kucağına verdim. Annesini de tanıyorum zaten diyor.
İyi de D N A tuttu anne. Yani D N A nasıl tuttu o zaman? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Bilmiyorum oğlum, valla kadın öyle söylüyor işte.
Babamın haberi var mı?
Yok söylemedim. Bir belli olsun da ondan sonra.
İyi de bu... Ebe neredeymiş bugüne kadar? Niye daha önce gelip söylememiş?
Kadın Eşmeli'den sonra Konya'da görev yapmış. Sonra emekli olunca da şey, Eşmeli'ye geri dönmüş. O dedikoduları duymuş üvey falan diye. Ee, gelip sağ olsun bana haber vermek istemiş.
Dündar'a niye gitmemiş? Niye gidip ona söylememiş yani?
Vallahi herhalde üvey annesi yüzünden. Çünkü felaket bir kadın. Korkmuştur kadıncağız da.
Ne yapacağız peki şimdi?
Yani D N A testi yaptırtacağız yine.